Polis Akademisi sitesinde son dakika bir duyuru var. Geçmiş yıllara ait PAEM eğitim sonu sınavı duyurusu geldi arkadaşlar. Geçmiş yıllarda herhangi bir sebeple sağlık, ders işlemleri, sınav işlemleri, mahkeme kararı ile eğitimleri eksik kalan veya bu eğitimleri bitirmesine rağmen mahkeme kararı veya işte sicil kaydı veya başka bir sağlık nedeninden dolayı dönem sonu sınavına giremeyen adaylar sınav sonucu sorunlarını gidermiş olacaklar. Bu şekilde sınavla on Kasım iki bin yirmi bir tarihinde sınavlara girecekler. Habere baktığımız zaman Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolarına, polis memuru ve komiser yardımcısı rütbelerine aday memur olarak alınacaklara uygulanacak sınav yönetmeliği sıfır üç sıfır altı iki bin on beş tarihli ve yirmi dokuz otuz yedi beş sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu kapsamda Polis Amirliği Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde çeşitli nedenlerle işlemleri tamamlanan, bakın çeşitli nedenlerle işlemleri tamam-, tamamlanan cümlesi önemli. Çünkü işlemleri tamamlayıp sağlıktan dolayı giremeyen veya işte başka mahkeme kararından dolayı giremeyen arkadaşların eğitim sonu sınavı yapılacaktır. Söz konusu sınav on Kasım iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirilecek olup sınava girecek öğrenciler kendilerine tebliğ edilen günde ve yerde sınava katılacaklardır. Anılan yönetmeliğin altıncı maddesi gereği ilan olunur şekilde son dakika bir duyurusu var. Arkadaşlar yirmi yedinci dönem POMEM'inde muhtemelen çarşamba gününe kadar açıklamasını bekliyorum. İnşallah hayırlısıysa o olsun. Teşekkürler dinlediğiniz için. Kanalıma bu tarz haberler için abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.